Alya bisikletiyle gezmeye gidiyor, değil mi?
Evet.
Seviyor musun bisikletini?
Evet.
Bisikletinin kornası var mı?
Var.
Hani?
Bak.
Bakayım.
Ha?
Hani çalmıyor. Aa, müzik çalıyor. Öyle mi? Hem de bisikleti pandalı.
Evet. Evet.
Evet. Nereye gidiyoruz peki?
Parka.
Parka mı gidiyoruz?
Evet.
Ben parka gitmesek olur mu?
Gidelim.
Gidelim mi? Gel bakalım.
Anne.
Ama sen kendin kullanmıyorsun bisikletini.
Ama ama süremiyorum.
Süremiyor musun? Ama bak ayakların yetişiyor.
Ha?
Çadırını örttün.
Evet.
<laughs> Güneş gelmesin Ali'ye.
Evet, güneş gelmiyor. Ondan artık.
Ama senin bu tarafa gelmen gerekiyor. Bak sen yolun ortasında gidiyorsun.
Ha?
Yolun ortasında gidiyorsun.
Evet.
Şu çadırını açalım mı?
Ha?
Çadırını açalım mı?
Evet.
Bak bakalım bana bir tane. <laughs> Bak ayakların yetişiyor.
Evet. Ama o parka.
Hı. Hadi bay bay yap bakalım arkadaşlara.
Bay bay.
Görüşmek üzere.